Aşırı sıcakla birlikte nem de etkili oluyor. Bu durum hissedilen sıcaklığın daha da artması demek. Yüksek nem sağlık sorunlarına da yol açabiliyor elbette. Uzmanların bugünlerde özellikle kronik rahatsızlığı olanlara uyarıları var.
Nefes alamıyorum. Kronik hastalığım var. Astım var.
Yaş itibariyle tabii ki biraz etkileniyoruz. Zor çıkıyorum, zor giriyoruz.
Aşırı terleme, göğüste baskı hissi, zor nefes alıp verme. Son dönemde sıcaklıkla birlikte etkili olan nem, sağlık sorunlarına yol açabiliyor.
Pek çok kalp e, krizi atakları tetiklenebilir. Normalde ideal nem oranının yüzde kırk beş elli civarında olması gerekiyor. Ama bunun üstünde olan şehirlerde e, özellikle solunum sıkıntıları e, olabiliyor. Nem hava sıcaklığıyla da birlikte geliyor ve sıcaklığın bir derece artması mesela KOAH'lı hastalarda ölüm oranlarında artışa neden olabiliyor. Özellikle akciğer hastalığı olanların sıcağa ve neme dikkat etmesi gerekiyor.
Yüksek nem oranı sıvı kaybına yol açarken tansiyon sorunları yaratabiliyor. Uzmanlar sıcaklığın yoğun olduğu saatlerde dışarı çıkmamayı ve bol sıvı almayı tavsiye ediyor.
Özellikle yaşlı, gebe, çocuk, yani kırılgan grupların bu saat dilimlerine dikkat etmesi lazım. Yine e, tarlalarda, bahçelerde çalışan insanların bu saatlerde çalışmaması lazım. Kafein içecek, şeker oranı, oranı yüksek içecek, su ihtiyacımızı karşılamaz, sıvı almak lazım. Kronik hastaların da ilaçlarını aksatmaması lazım. Özellikle kalp hastalarının tansiyon dengelerine iyi bakmaları gerekir.
Yüksek nem uyku problemlerine de neden olabiliyor.
Sıcaklığı daha da sıcak hale getiriyor. Sadece uykuda biraz zorlanıyoruz.